Köyümden direkt Berlin'e göç ettim. Şehir hayatını ilk defa Berlin'de gördüm. Ben gurbetçi çomarım. Üç tane sikindirik seremoniye sarılıp örf ve adetlerimizi koruyorum derim. Aslında koruduğum tek şey köylülüğüm. Ben gurbetçi çomarım. 20 yıldır Almanya'da yaşıyorum ama bir tane Alman arkadaşım yok. Berlin'de Türk mahallesinde Türklerle yaşar, Türklerle sohbet eder, Türk esnaftan alışveriş yapar, Türk televizyonu izlerim. Ben aslında Almanya'da yaşamıyorum. Almanya'da Türkiye'yi yaşıyorum. Ben gurbetçi çomarım. Medeniyetin göbeğinde yaşayıp medeniyetten en ufak bir feyiz almamayı başarırım. Almanya'da yere atsam götüme sokacakları çöpü Kapıkule'den geçer geçmez Türk topraklarına atarım. Aynı anda da Türkiye cennet der, milliyetçiliğimle övünürüm. Ben gurbetçi çomarım. Param var. Burnumun dibinde de İtalya, İspanya, Fransa var. Ama ben her tatilde Türkiye'ye gelirim. Çünkü hem vizyonum yok hem de kompleksliyim. Başka ülkelerde kendimi böcek, Türkiye'de ise kral gibi hissederim. Ben gurbetçi çomarım. Hem dinimizden uzaklaşmaktan ölesiye korkar, üç kelimede bir dinimiz derim, hem de bu Hristiyan ülkeye tırnaklarımla tutunurum. Almanya'daki hangi sosyal yardımdan hangi katakulliyle faydalanacağımı bir Almandan daha iyi bilirim. Çünkü benim omurgam yoktur. Ben gurbetçi çomarım. Almanya'da iki, Türkiye'de üç tane evim var. Son model Mercedes'imle Türkiye'ye gelip hayatı boyunca evi de arabası da olmayacak insanlara halinize şükredin derim. Çünkü ben riyakarlığın vücut bulmuş haliyim.